Merhabalar arkadaşlar. Mezun kazanım testinin 12.sine devam ediyorum kaldığım yerden. Evet, 7. sorumuz. Yerin h yüksekliğinden serbest bırakılan bir cisim. Serbest bırakılması ilk hızının sıfır olması, yani serbest düşme hareketinden bahsediyoruz. Son saniyesinde 55 metre yol alıyor. Bu cismin yere çarpma hızı ve bırakıldığı yüksekliği istiyoruz. Şimdi bu tarz sorularda kesinlikle bir kolaylık vardı. Oradan yola çıkmanız gerekiyor. Yoksa formülsel kalıplarda biraz işimiz zor olur. Nedir o peki? Son saniyesinde derken serbest düşmeye bırakılan bir cisim ilk bir saniye içerisinde 5 metre gider. Sonra 15, 25, 35, 45 ve 55 şeklinde böyle devam edebilirsiniz. Yani son bir saniye diyorsa şu 55 metreyi kat etmiş demektir. Toplamda bunların her biri birer saniyede alındığını düşünürseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6 demek ki bu toplam yere düşme süresinin 6 saniye olması gerektiğini bulabilirsiniz. Bundan sonrasında istiyorsanız geri formüle dönebilirsiniz. Süreyi bulduktan sonra serbest düşme hareketi yaptığı için 1 bölü 2 GT kare formülü cevap verecektir bize. G bölü 2 yani G 10 olduğuna göre 10 bölü 2 5. T karede 6'nın karesinden 36, yani 10 bölü 2 çarpı 36, 36 bölü 2 18, yani 180 metre olması gerekiyor. Burada iki seçenek karşınıza çıktı. Ya da şurada 5, 15, 20, 45, 35 daha, 55 daha diye bunları tek tek topladığınız zaman da yükseklik olarak buradan yine 180 metre gelebiliyor. Şimdi yere çarpma hızı, hız formülünüz G çarpı T'dir serbest düşmede. G 10, süreyi 6 bulduğunuza göre 60 metre bölü saniye olarak cevabı bulursunuz. Yani Denizli'dir. Peki hız yani yer çekimi ivmesi 10 olduğuna göre her bir saniyede hız ivme kadar yani 10-10 artacağından dolayı şu katmanların her birini onar onar sayarsanız 10, hız onar onar değişeceği için 20, 30, 40, 50, 60 şeklinde el yordamıyla toplama çıkarma yapıyor gibi de sayarak yere çarpma hızını bulabilirsiniz. Buna uygun cevabımız D seçeneği olması gerekiyor. 8. soruya bakalım. Kütlesi M kadar olan bir cisim ilk hızsız yani serbest düşme hareketi yapıyor. H1 kadar düşünce hızı V'ye çıkıyor. Tekrar bir H2 kadar daha düşüyor ve hızı 3V olduğuna göre bu yüksekliklerin oranı nedir?
Birincisi zamansız hız formülüyle, yani formülden gitmek isteyen arkadaşlar varsa rahatlıkla yapılabilir. Zamansız hız formülü nedir? V kare eşittir 2G H şeklinde düşünülebilir. Yani önce H1 kadar düştüğünde ilk hızı 0 doğrudan V kare 2G H1 şeklinde yazarsınız. Peki 3V kare, yani 3V'nin ulaştığı zamandaki hızın karesi 9V kare gelecektir. 2G, peki hızı 3V olana kadar toplamda ne kadar gitmişse H1 artı H2 deyip oranladığınızda sonuca gidebilirsiniz. Birinci yolunuz budur. Yani formüllerden gitmek isterseniz. Peki formülsüz nasıl yapılabilir? Şimdi buradaki V değeri 10 denebilir, hız değerleri onar onar artacağı için 3V değerine de 30 derseniz hız onar onar arttığına göre hızın bir 10 olması durumunda 1 saniye, hızın 10'dan 30'a çıkması için arada çünkü bir 20 katı var. 10'dan 20'ye 1, 20'den 30'a 1. Demek ki bu aralık 2 saniye geçmiştir. Yani o zaman H1 yüksekliğini 1 saniyede, H2 yüksekliğini de 2 saniyede almıştır. 1 saniyede alınan yükseklik 5 metredir. 2 saniyede devam ederseniz 15-25 metredir. Yani biz H1'i 5 olarak H2'yi de 15 ile 25'in toplamı 25, 30, 40 olarak buluruz. Bu ikisinin oranlanması durumunda da 5 ile sadeleştirirseniz 1 bölü 8 gibi bir sonuç bulabilirsiniz. Yani cevabınızın E seçeneği olması gerekir. Şimdi 9. soruya bakalım. Kütlesi M olan bu kütleleri verir ama sürtünmesiz ortamlarda kütlenin hiçbir ehemmiyeti yok. Aslında tabii ki burada ifade edilmemiş K noktasından sürtünme var mı yok mu? Parantez içi bu sorularda mutlaka sürtünmesiz ortamlar ifade edilmesi lazım. Sürtünmeli olsa kütle devreye girecek çünkü. İlk hızı 0, yani serbest düşme hareketi yapıyor. KL arasını alma zamanı T1, H2 yüksekliğini yani LM arasını alma zamanı da T2'ymiş. Peki burada yükseklikler H1 4 ile H2 5 ile orantılıysa hemen burada şöyle geri dönüşüm yapabilirsiniz. Yükseklik hep 5'in katı olacağı için burada 5 ile genişleterek sonuca gidebilirsiniz. Yani H1 4 kere 5 20, diğerinin ise 25 olması gerekir yorumunu yapabiliyoruz. Yani H1'in 20 etmesi için serbest düşmede 5'ten başlıyorsunuz. Geri kalanı ne? İkincisi 15. Devam ediyorsunuz. 5, 15 zaten bir sonraki kat 25. Bu durumda H1 yüksekliğinde 2 tane kademe atladığımız için 5 metre 15 metre demek ki 2 saniye.
Bir sonraki aralık 25. Bu da bir kat olduğu için bu da 1 saniye şeklinde yazılması gerekiyor. Buradan cevabınızın 2 bölü 1'den C seçeneği olması gerekiyor. Evet, sıradaki sorumuz bir karşılaşma sorusu. Bakalım, karşılaşma sorusu değil. Yere çarpma sürelerinin oranı soruluyormuş arkadaşlar. KL cisimleri şekildeki konumlarından K'nın hızı 20, L'nin hızı 10. Yalnız K yukarı fırlatılırken diğerinin aşağıya doğru fırlatıldığını görüyorsunuz. Bunların yere çarpma süreleri arasındaki ilişkiyi istiyor. Yani oranı istiyor bizden. Şimdi hız onar onar azaldığına göre birincisi her zamanki gibi illa formülle yapacağız. Bu yukarı doğru çıkarken çıkma süresini bulmak demek hızının sıfır olduğu ana kadar ne kadar gidiyor demek. Çıkış süresi diye bir formülünüz vardı. Hızınızı yani ilk hızınızı G'ye bölerek düşünüyordunuz. İlk hızınız 20, G değeri 10 olduğuna göre demek ki 2 saniyede çıkıyor, 2 saniyede de iniyor. K'nın yere düşme süresini buldunuz. Yani 4 saniye. Peki bu K'yı formülle yapmak istemezseniz nasıl olacak arkadaşlar K için? Hız onar onar azalmasından dolayı K için yapacağınız çalışmada ilk hızınız 20 başlıyorsunuz. Sonra 10'a düşecek. Sonra 0. 20'den 10'a 1 saniye, 10'dan 0'a 1 saniye. Tekrar bir de aşağı dönüş yapacak. 0'dan 10'a 1 saniye, 10'dan 20'ye 1 saniye. Bu süreler 2 çıktı, 2 indi. Toplamda yine 4 saniye olduğunu bulmuş oluyorsunuz. Yani isterseniz K için böyle bir hız çizelgesi yazarak da basit döngüde yapabilirsiniz. Şimdi L için ne diyeceğiz? İlk hızı 10, buradaki aldığı yola bakıyorsunuz 40. İlk hızınızı ya geriye sarıp sıfır olması için ne gerekli? Bunun birkaç yolu var, birkaç düşünce tarzı var. Mesela birincisi şu, hızı sıfır olduğunu düşünürseniz hız sıfırdan 10'a gelene kadar ne kadar giderdi? 10'a kadar 1 saniye geçmesi gerekiyor. Demek ki burası 5 metre. Sonraki katları yazıyorsunuz. 15 metre, 25 metre. Yani burada kafadan 40 metre edene kadar gitmeniz gerekiyor. 15'te 25'i toplarsanız 40 ediyor. Demek ki bu aralık 2 saniye.
Çünkü kaç kat yazıyorsak o kadar zaman çalışır. Yani buradan 4 bölü 2'den de cevabınız B seçeneği olur. Peki L için başka ne yapılabilir? L için formül yazılabilir. H eşittir V0T artı 5T kare tarzında bir işlem de yapılabilir. Ama buradan matematiksel kök bulma yazmanız gerekiyor. 10 çarpı T artı 5T kare. 5 ile sadeleştirip sonra T'nin köklerini bulursanız oradan da 2 saniyelik bir zaman kavramı karşınıza çıkar. Ama deminki gibi serbest düşmeye benzetip sonra 5 metre 15-25 derseniz de süreyi rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Evet, sıradaki sorumuz şimdi karşılaşma dediğimiz soruya geldik arkadaşlar. Birinin hızı aşağıya doğru 20, diğeri yani K yukarı doğru 20. Aralarında da 25 metre var. Aynı anda fırlatılıyorlar. Atıldıktan kaç saniye sonra bunlar karşılaşırlar diyor. Şimdi karşılaşma sorularında bir aslında kolaylık var. Yani bunu biliyorsanız doğrudan sonuca gidebilirsiniz. Ama normalde L bir miktar yol gitti. K da bir miktar yol gitti. Ve ikisinin gittikleri yolların toplamı ne kadar etmesi gerekiyor? 25 metre. Önce isterseniz olayın çıkış noktasına bakalım. Hemen doğrudan sonuca gitmeyelim. Aşağıya düşey atış hareketinde V0T yani L için yazıyorum. Artı 1 bölü 2 GT kare işlemi yazılmalı. Bu L'nin aldığı yol. Şimdi K'nın aldığı yol yukarı doğru. O da kendi hızı çarpı süre. Yukarı doğru olmasından dolayı eksi 1 bölü 2 GT kare. Bu da K için topladığınızda 25. İşte burada şunu fark etmeniz gerekiyor. Şimdi birisinde aradaki işareti artı aldınız, diğerinde eksi aldınız. Bunlar aynı anda harekete geçtiği için 1 bölü 2 GT kareler birbirini götürdü. Hatta burada şöyle bir yorum yapıyorsunuz. Demek ki düşey doğrultuda birbirlerine doğru atılan cisimlerin karşılaşma zamanları kesinlikle yer çekimi ivmesine bağlı olmadığı yorumunu da sözel olarak çıkarsa bulabiliyorsunuz. Şimdi demek ki V0 T'lerinin toplamını 20'ye eşitleyeceksiniz. Yani birincisi için 20T, diğeri için 20T çünkü hız değerleri eşit. Eşittir 25 olması gerekiyor. Yani buradan 40T eşittir 25. T nedir? 25 bölü 40'tan sadeleştirirseniz 5'te 5 bölü 8 gibi bir sonuç bulabilirsiniz. Yani cevabınız B seçeneği olması lazımdır.
Evet, testin son sorusuna geliyoruz. K cismi V hızıyla, L cismi ise bakıyorsunuz serbest bırakılmış H2 yüksekliğinden. Bana yüksekliklerin oranı veriliyor. Bu durumda L cisminin yere çarpma hızı ne kadardır? Şimdi bu yüksekliklerin oranı verildiği zaman bunları 5 ile genişleterek olayı daha rahat görmenizi sağlayabilirsiniz. Yani aslında 5 bölü 20 demek ki H1 yüksekliği 5 metre, H2 yüksekliği 20 metre, yani o da serbest düşme olduğu için 5-15 metre, yani iki kademede yere düşmüş. Yani şöyle düşünebilirsiniz. H1 yüksekliğine T sürede çıkmışsa bu 5 metreyi T sürede almıştır. O zaman ilk 5 T'de ise ikincisi 2T'de yere düşmüş demektir. Yani bana yere düşme zamanlarını sorsaydı K toplamda 1T çıktı, 1T indi, 2T. L sadece 20 metre indiği için toplamdaki süreler aynı. Ama bakıyorsunuz K cismi tepe noktasında hızını sıfırlayacağı için 1T'de aynı hızla yere çarpacağı için gene sürtünmesiz ortam tabii ki V hızıyla çarpıyorsa diğeri 2T olmasından dolayı nasıl olması gerekiyor? Sıfırdan önce 1V'ye sonra 2V'ye, çünkü hız katları cinsinden artacaktır. Yani birinci aralıkta G ivmesiyle V hızına ulaşıyorsa T sürede 1T daha geçti. 1V daha artışa sebeptir. Yani hız V, 2V, 3V diye artacaktır. Bu yüzden L cisminin yere çarpma hızının 2V olması gerekir. Buna uygun cevabınızın B olması lazımdır arkadaşlar. Hepinize başarılar. Kapatalım.